Batı Avrupa'da yer alan Belçika Krallığı'nın sınırları kuzeybatıda Atlas Okyanusu'yla, kuzeydoğuda Hollanda'yla, doğuda Almanya'yla, güneybatıda Fransa'yla ve güney Lüksemburg ile çizilmiştir. Belçika, ticari, yoğun tarım, kentleşme, ulaşım ve sanayi talepleri arasında denge kurmayı başarabilen yoğun nüfuslu bir ülkedir. Belçikanın nüfusu 11 milyon 500 bin civarındadır. Belçika'da asgari ücret 1593 eurodur. Avrupa Birliği ülkeleri arasında Fransa ve Almanya'nın önünde yer alıp İngiltere ve Hollanda'nın arkasındadır. Belçika çoğunlukla Avrupa Birliği yönetiminde anahtar rolünü üstlenen ülke olarak bilinmektedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Belçika, Avrupa topluluğunun temellerinin atılmasında önemli bir rol oynamıştır. Bugün Belçika'nın başkenti olan Brüksel, aynı zamanda Avrupa Birliği'nin başkentidir. Brüksel aynı zamanda NATO'nun karargahıdır. Belçikalılar liberal düşünür olma eğilimindedirler. 2002'de ötenaziyi ve 2003'te eşcinsel evliliklerini yasallaştırdılar. Belçika 18 yaşına kadar zorunlu eğitim hakkına sahiptir. Bu dünyanın en yükseklerinden biridir. Belçika, Kanada'dan sonra dünyada en çok göçmen alan ülkedir. Belçika'da 1.6 milyon göçmen bulunmaktadır. Bu nüfusun %15'idir. Belçika vergilerin en yüksek olduğu ülkelerden biridir. Bunu okurken hepimizin aklına araba, teknolojik aletlerin fiyatları gelebilir. Ancak durum bundan daha farklı. Araba alacaksanız işiniz nispeten kolay. Çünkü Belçika'da araba fiyatları oldukça uygun. Teknolojik kısımda da öyle diyebiliriz. Ev alırken de alınan maaşla oldukça orantılı fiyatlarla karşılaşılabilir. Ancak işler günlük kısma geldiğinde biraz karışıyor. Doktora gitmek için neredeyse bir maaşınızı vermek zorunda kalabiliyorsunuz. Valonya bölgesinde bazı şehirlerde ambulans çağırmak için bile belli bir miktar para ödemeniz gerekiyor. Dişiniz ağrıdığında 150 euronuz yoksa kapıdan girip dişçiyi bile göremeyebilirsiniz. Bunların yanında geri dönüşümü hayat tarzı haline getirmiş olan Belçika'da eğer geri dönüştürülebilir bir atığı diğer atıkların arasına koyarsanız bu sizin evinizden alınan çöp poşetinden saptanıyor ve bir ceza yiyorsunuz. Ev taşımak için bir ev parası vermeniz gerekebiliyor.
Bundan dolayı Belçika'da yepyeni mobilyalar görme ihtimaliniz az. Çünkü ev eşyası değiştirmek için bir vergiye girebiliyor. Belçikalılar dünyadaki en yüksek vergi oranlarından bir kısmını, brüt kazançlarının yaklaşık %40'ını ödüyorlar. Vergilendirme ülkenin yıllık gelirinin %45.6'sını temsil etmektedir. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü tek kişilik Belçikalıların kazançlarının %43'ünü gelir vergisi ve sosyal güvenlik katkı payları ile ödediğini gösteriyor. Belçika'nın 3 resmi dili vardır. Felemenkçe, Fransızca ve Almanca olmak üzere tüm ülkede 3 resmi dil kabul ediliyor. Batı kısmı Felemenkçe, doğu kısmı Fransızca, Almanya'ya sınır olan kısmı Almanca konuşmaktadır. Brüksel ise ortada kalıyor ve bir nevi kesişim kümesidir. 3 ayrı bölümden oluşan Brüksel'de bu dillerin hepsi konuşulmaktadır. Avrupa'da bilindiği gibi metro ve ray hattı ulaşımında neredeyse bir numaralı seçenek. Brüksel için de durum aynıdır. Brüksel'in şehri 3 ayrı kısma ayıran durakları vardır. Bu tren istasyonları şehri 3 ana parçaya bölüyor. Ve bu parçalarda konuşulan dillere ve yaşayan halkın kökenine göre değişkenlik gösteriyor. Buraya ekleyebileceğimiz küçük bir bilgi ise Brüksel'in kuzey bölümünü büyük bir çoğunlukla Türkler oluşturmaktadır ve yerel dil olarak da Fransızca benimsenmektedir. Bilinenin aksine çikolatanın en iyileri İsviçre'den ya da Almanya'dan değil Belçika'dan çıkmaktadır. Belçika'da 3 ayrı sütle yapılan çikolataların dünyadaki en iyi çikolatalar olduğu kabul edilmektedir. Belçika yılda 220 bin ton çikolata üretiyor. Bu Belçika'daki her kişi için yaklaşık 22 kilo çikolataya tekabül ediyor. Bira konusunda ise Alman biraları hepimizin bildiği gibi en iyi kabul ediliyor. Ancak Belçika'nın biraları ve çeşitleri Almanya ile yarışmaktadır. Düzenli olarak bira festivalleri yapılan Belçika'da biranın yüzlerce çeşidini bulabilirsiniz. Dünyanın en uzun boya sahip erkekleri Avrupa'da yaşıyor. Hollandalı erkeklerin boyları ortalama 182,5 santim iken Belçikalılarda bu durum 181,7 santimdir. Ayrıca beyaz ırka sahip olmalarına rağmen Belçika'daki insanların ten renkleri çok farklılık göstermekte. Bunun sebebini ise karma ırk olmalarına bağlıyorlar. Her eğitim döneminde Erasmus için en çok tercih edilen Batı Avrupa ülkesi Belçika seçilmiş. Çin'den, Kore'den, Güney Afrika'dan ve tüm Avrupa ülkelerinden her yıl binlerce öğrenci ağırlayan Belçika, ülke bazında değişim programlarıyla gelen öğrencilere ev sahipliği yapan şehir sayısına en çok sahip ülkedir.
Belçika toplu taşımada çok gelişmiş bir ülke. Şöyle ki Antwerp 68 kilometre ile en uzun tramvay hattına sahiptir. Ülkenin bir ucundan diğer ucuna trenden hiç inmeden varabilirsiniz. Hatta eğer öğrenciyseniz bu size sadece 5 euroya mal olacaktır. Bu şekilde otobüs, tren, tramvay gibi birçok ulaşım seçeneğiniz var. Ayrıca araba kullanmak için de tüm ülkeyi dolaşan bir otoban yoluna sahip. O kadar uzun olduğu biliniyor ki söylenene göre bu otoyol ağı uzaydan görünebiliyormuş. Bunların yanı sıra Belçika'nın her şehrinde çok rahat kullanabileceğiniz bisiklet yolları var. Şehrin düz olması ve en yüksek rakımın tüm ülkede sadece 694 metre olması da ülkenin bisiklet kullanımına çok uygun olduğunu bize gösteriyor. Bundandır ki takım elbiseli, iyi giyimli insanlar bile işlerine bisikletle gidip geliyorlar. Dünyadaki bilardo toplarının neredeyse %80'i Belçika'da üretiliyor. Çok küçük olmasına rağmen Belçika dünyanın en büyük 13. ihracatçısı konumunda. Saksafon 1840'lı yıllarda Adolf Sax tarafından Belçika'da icat edilmiştir. Belçika parlamentosu dünyadaki en yüksek sayıda kadın bakana sahiptir. Belçika dünyanın elmas merkezidir. Dünyanın elmas başkenti Antwerp'tir. Yağlı boya resimlerin 15. yüzyılda Belçika'da icat edildiğini biliyor muydunuz? Zengin Belçikalıların hobilerinden biri de çeşitli sanat ve resim türlerini toplamaktır.